Arkadaşlar bugün Yasir abimle birlikte
Arkadaşlar şimdi araba alıyoruz Yunus'a. Hangi renk olsun Yunus, hadi. Seç bir tanesini.
bilmiyorum yarış başladı. Yaz Yasir abi
Yunus benim yanıma gel, arabanı çıkar.
nasıl araba? Arabalara bastım. Tesla'ya bastım.
Hadi gel, on yedi dakika, on yedi saniye.
Nasıl lan? Oluştur hangi?
Ee, hangi arabayı oluşturacağım?
Tesla.
Bunu mu? Oluştur dedik. Tamam. Arkadaşlar Yunus'a da bir... Aa, mavi renk mi yaptı?
Severim ben mavi sever.
Gel şöyle.
Mavi renk rastgele rastgele çıkıyor Yasir abi.
Şimdi şimdi birazdan başlayacak.
Arkadaşlar.
kırk dokuz saniye var. Arkadaşlar oyun çok güzel olacak. Şimdi herkesle birlikte yarış yapacağız. Çok iyi olacak.
Bugün de video çektik. Ona abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sağda solda çıkan videoları izleme, şey, izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar her yer kaplı.
Abone olup takip edip bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar yirmi on dokuz on yedi on altı on beş on dokuz sekiz yedi altı.
yirmi iki saniye kaldı.
Arkadaşlar birincilik yapabileceğiz mi?
Arkadaşlar yeni bir tur başlıyor ama yarım tur var diyor. Hadi başla. Hadi hadi hadi. Yarım boru diyor. Seçilen harita yarım boru. Yarım boru da şurada daralıyor. Bir, iki, üç. Hadi başla artık.
Arkadaşlar benim yerime geçiyorlar. Ve yarış başlar.
Arkadaşlar yarım başladı, ben direkt basıyorum.
Arkadaşlar nasıl basıyorsun? Sonuncuyuz gördüğünüz gibi. Ama
Arkadaşlar birinciyim.
Arkadaşlar birinciliği benden aldı.
X beş Yunus arkadaşlar. X beş Yunus. Bunu bunu yapıyoruz arkadaşlar. Kylian Mbappe.
Arkadaşlar şu an üçüncüyüz.
Arkadaşlar bana saldırıyor. Görürsün.
Ya Yunus. Ya beni niye düşürüyor?
O sen miydin he? Bilmiyordum. Ya beni. Arkadaşlar hepsini. Aa, birinciyiz.
Arkadaşlar
Mustafa da var arkadaşlar, kuzenimiz.
hani yok ki.
Var.
Yok. Arkadaşlar ben tabelada
Arkadaşlar ne yapıyor? Birincilikten. Canım Mbappe. Sürmeyin. Oh. Arkadaşlar video başlasın.
abi bana bir şey çıkıyor, ben yapışıyorum ya.
Arkadaşlar başlıyoruz gaza. Kylian Mbappe. Killer arkadaşlar basıp gidiyoruz.
Arkadaşlar on ikinciyiz. Yunus'u da geçtik.
Arkadaşlar basıyoruz.
Arkadaşlar yedinciyiz ya. Bir tane adam çıktı.
Kylian Mbappe, ben seni düşürdüm yine. Ya beni düşürüyor. Killer.
Arkadaşlar basıyoruz. Arkadaşlar altıncıyım. Ya o araba kendi kendinden yamuluyor.
Ben ben basıyorum lan.
Oyun çok kötü ya.
Nasıl bir biz normal yarış olacağını sanıyorduk değil mi?
Evet arkadaşlar herkes birbirine geliyor, size de söyleyeyim bari. Dokuzuncuyuz.
Hmm.
Sekizinci.
Basıyoruz arkadaşlar gaza ben de.
Şimdi altıncı. Arkadaşlar birinciyiz. Çok çok çok. İkinci.
Aa, ay Mustafa var.
Arkadaşlar beni yine düşürdüler. Dördüncü.
Arkadaşlar kuzenimiz. Arkadaşlar bunlar. Bu nasıl bir yarış? Kimleri geçtim arkadaşlar. Anca beni öyle geçerler. Ya benim araba takılıyor. Yine baba. Bas arkadaşlar.
Sekizinciyim ya.
iki yüz lira nakit verdiler arkadaşlar. Yazık ya. O kadar o kadar şey yaptık. iki yüz lira verdiler sadece.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. O kadar arkadaşlar sonuçta. Bu mu olur, bu mu?
Arka Arkadaşlar kuzenimiz geldi.
Arkadaşlar video çekiyoruz yazacağım. Benim dediğim çıkmış mı ya abi?
Evet. Yunus ben Mustafa Gil'e gidiyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar videonun da Evet arkadaşlar sağ soldaki videolara basmayı unutmayın. Hepinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. En bakın. Sağ solda çıkan videolara basmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.